Gel geriye taşı tutun. Tekrar gel geri. Benim partide kim DC oldu? Hangi aptal gene DC oldu? Emre amına koyayım. Al bu gerizekalıyı almaktan CS oynayamıyorum amına koyayım.
Ne alakası var oğlum ya?
Bitmediler ha Hakan, hala bitmediler. Köşe.
Tekrar beyler. Bele parti tekrar git. Tekrar git. Kenan kalk. Aldım seni. Önüne beyler 2'ye. Merdiveni çek varsa. Katalar dön merdivene vur. Katalar dön merdivene vur. Öldüm amına koyayım. Beklemeyin ha. Az geride durun abi ya. Az geride durun. Adamlar amına koyayım. Geliyorlar, geriye gelin bir ya. Bir geri gelin gelsinler. Katamız var orada. Price'lar taşı el at. Malsınız amına koyayım ya.
Attım partiye.
Güzel yaptın. Tekrar beyler Salih'e. Price'lar taşı el at. Kim gitti? Agaro gitti, bırak. Tamam bırak. Agaro gitti. Katalar. Bırak Agora kesin bunları. Kesin. Yürü yürü yürü. Agora gidemezse peşine biz gidiyoruz beyler. Agora bitiremezse biz gidiyoruz. Yürü. Yürüyün abi. Yürüyün abi. Yürü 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 yürü. Yürü Yunan'ın tepesine. Price'lar mana çekin. Yürüyün abi. Yürü yürü yürü. Arka odaya 2'ye. Arka odaya 1. Bas numaraları arka odaya. Bas arka odaya numaraları bas. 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 10K gelsin bas. Hadi anasını sikeyim ya. Vurun da düşsün. Bir tane adam düş. İki parti mage vuruyoruz. Bir tane adam düşmez mi ya? Nasılsınız oğlum? Devam et. 33'te. 33'te abi ölene kadar devam et. Emre gireceğim mi artık siktimin oyununa?
Bir daha side bir.
Kanka 2'ye. Novalar beyler 1. Şunların ilerisine bas abi novaları şuna ya. Şuna novaları bas. Hadi amına koyayım ya.
Abi Nova atıyorsunuz mu?
Çok şaka gibi ya partiler. Movi'ye çekin beyler. Movi'ye hepiniz frap çekin. Bilgisayarlarınız çok iyi. Frap çekin. Burak gibi mesela akıyor bilgisayarı öyle şey oynuyor.
Ya adamlar 3 kere denedik, üçünde de kestiler ha. Küçük odayı bırakmıyorlar bak.
Emre'ye bak amına. Kaleyi Price'lar taş elle. Mele parti gel. Mele parti gel. Bir dakika. Katalar. Arka odanın ağzına vursanıza. Arka odanın ağzına bak.
Agora ile kapışıyor.
Arka odanın ardındaki merdivene. Price'lar taş elle. Elleyin abi. Şu an buklayamazlar zaten. Emre gireceğim mi anasını tövbe estağfurullah. Sülalesine sövdüreceksin ya. Mele parti gel abi gel. Allah aşkına gel bir yanıma ya. Seko yanıma gel yanıma. Apex. Anlıyor musun? Tonda ne yapıyorsun abi? Kale bizde amına koyayım. Bekle.
Taşın dibinde.
Geri gel geri gel geri gel. Katar vur vur Katar vur Katar geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel ölmeyin bir oka. Ben öldüm anasını sikim. Uyuyorsunuz ya anasını sikim uyuyorsunuz ya.
Hakan uyuyakalmışım ya.
Yok ben zaten onu diyorum. Uyuyorsunuz diyorum. Bir şey demedim. Abi yürü yürü. Mele bak önüne kata çekti. 2 1. Bas numaraları bas Katar'ı bas bas bas. Bas Katar'ın numaraları. Bas bas bas. Beyler hemen Price'lar Katar ölecek taşı el. Taşı bırakma. Price'lar taşı bırakma. Katar devam et.
Taşı da taşı.
Partide taşa taş düştü mü?
Yok yok.
Yok yok yok.
Tamam. Agora geliyor.
Hakan bir daha gelecekler oraya Hakan. Bir daha az önceki.
Bekle bekle bekle. Oğlum kim? Ne yapıyor lan bu Salih?
Düşürdü adamlar oğlum, izliyor. Gelecekler.
Oğlum Salih geldi bizi vurdu bildiğin lan.
Sarı değil Agora.
Agora Agora.
Agora ya.
Ya Ali Ence içimize kaçtı, ondan vurdu.
Amına koyayım bütün kalanı vurdu düşürdüler.
Ya oğlum ne olacak tamam.
Biz burada
Ya
Beyler bütün herkes kaleyi buklasın. Bütün herkes kaleyi buklasın. Bizde olmasın şu kale. Agora. Bekle sola beyler. Katılar bas sol merdivene. Sol merdivene bas. Bekle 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 bekle. Mageler bekle. Bekle. Beyler sol merdivene 2. Firelord falan var burada. Aman oğlum salak Yusuf'u. Stavla stavla. Arkaya beyler çitleri topluyorlar bak. Çitlere doğru bekle.
Kapı geldiler.
Bas abi bas bas kapıya dedim ya. Amanın tepe atacaklar dedim. Beyler güzel. Güzel devam et devam et devam et devam et. Bir part yürüyün devam et. Öldüm amına koyayım. Bir mage kaçsın abi, bir mage kaçsın, katılar da öldü. Kaçan var mı?
Aldım seni.
dışarıdayız. Karus Gate.
Niye geliyor, kenara geçin. Size vuracaklar. Mal gibi durmayın abi orada. Sağınıza solunuza bir bakın.
Bir arka odaya bas.
Güzel.
Suat Katalar tona vurdular.
Bas. Geri gel hemen. Geri gel hemen taşı bu. Yuki hadi çektim mi katıları Yuki? Tomuna vur katılar. Tomuna vur Yuki gel partiye. Koran çekti 25 saniye sonra sen çekebiliyorsun. Arada fark var yani. Ha taşı bukla, taşı bukla. Beyler ben şeye sayacağım. Sol merdiven, katar, katar sol merdivene dön, sol merdivene dön, katar sol merdivene dön. Katar sol merdivene dön. Önüne bak bu. Buka bir bas abi numaraları. Katar sol merdivene dön bak. İçine bas abi. Bas içine numaraları bir bas. Bas. Bas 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 düşsün şunları bas.
Kataların içinde mage.
Geri gel abi. Çitlere doğru herkes geri gelsin. Çitlere doğru geri gel. Çitlere doğru gel. Benim beyler katanın üzerine doğru. 2. Katanın üzerine doğru 1. Bir el gelsin. Bir el gelsin kanka.
Fatih Parti.
Attım.
Çok güzel. İçindekileri stafla, içindekileri stafla.
Geliyorlar geliyorlar ton.
Tondan beyler önüne bas. Bas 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 bas. Baf yok ki amına koyayım. Baf var mı şey? Kür yok ki. Önüne bas, Salih düşsün bas. Abi hel gelecek ya hadi. Hadi inşallah.
Çok mana çekme var. Mana çekmiyoruz, ne yapıyoruz ki? Gel ikinci ağaca gel Koran, ilk ağaca gel ya da. Can çektim seni, partepe varsa bas.
Aldım. Snooker Emre ne yapıyor?
Tamam çok güzel. Karalar hazırmış.
Bize geliyorlar.
Beyler bir kür hadi. Bir kür. Bir kür. Önümüze beyler sağa doğru 2. Bir sağa doğru basın onları. Yani abi adamlar parti F'e geçiyor. Kür yok. 5 magi oynuyoruz ya zaten. 4 magi. Bas. Düşsünler bas.
ADD beni sor.
2'yi aldım parti. Devam et abi. Staff'la içinde. İlk 10K'ya atan kimse çok iyi atıyor ya biz. Kür de gelmiyor kanka, öyle bir şey var. Tekrar sağa doğru beyler, merdivene doğru aç. Dağılarak beyler 2'ye. Merdivene doğru 1. Merdiven ilerisine yürü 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 yürü. Bak bas abi merdivene, bas merdivene, bas tam üzerine, merdivenin üzerine. Bas tekrar ölsün bunlar, bas. Siz kimsiniz amına koyayım ya? Bir hafta vurmadık. Çerkez konferans. Gel beyler, kadar devam etsin, herkes taşı 10 şeye 18 atsın. Orta sıra, orta sıra beyler, orta sıra, orta sırada ırk var lan. Orta sıra gelin abi, Blizzard falan atın. Beyler Novalar döndü beyler, Novalar döndü. Orta sıra 2. Şu dedeyi kes, dedeyi. Bak katalar içine giriyor. Katar beyler aç Novaları 2. Katar içine 1, içine bas abi Novaları. Dön bas katarın içine. Bas. Sen de içine vur. Katar içine vur. Hemen dedeyi kesin abi. Arkada bak, arkada. Duvar dibine doğru gidiyor. Tamam. Almadınız mı abi? Bir kata partiyi şey almadı mı? Koran diğer kata partiyi başkası almadı mı?
Lan bizimkiler nerede?
Beyler bekle, sol sıra çıkma bekle. Oğlum katalar buraya kim vuruyor lan? Anasını ama amına koyayım bura. Beyler. Mele bak, Mele parti katalar içine çekti beyler.
Kataları kesiyorlar.
Kataların içine yürü yürü yürü, kataların içine yürü, kataların içine yürü, kataların içine yürü, kataların içine beyler 2. Kataların içine bir bas abi şunlara. Bas onları bas. Bir ara getiremiyoruz ki amına koyayım. Bas geri gitsinler şunlar bas. Z tek.
Hakan Agat trip.
Hakan sol sur geliyor.
Bekle. Bekle sol sıra beyler 2. Sol sıra 1, sol sıra. Bas sol sıra onları bas. Bas. Güzel. Bekle novalar dönsün ben. Dağıl abi dağıl dağıl dağıl. Girişe doğru. Bir bas abi girişe novaları. Girişe novaları bas. Bas. Şu gerizekalılar ölsün.
Kataların içine vur, kataların içine vur, katalar.
Sol sur.
Katalar içine kendiniz vurun ama.
İçeri girmemiz lazım ya. Başka yolu yok. Katıların içine beyler gelin stoplayın. Beyler sol sıra 2. Sol sıra 1. Abi novaları bas ileriye doğru bak. İleriye doğru. İleriye doğru. İleriye doğru. Novaları bas. Adam SC attı amına. Temizle buradakilerini staffla.
Partide AD'de Magesini. Hadi lan içeri gir parti.
Benim parti attım. Beyler hemen üzerinize beyler, içinize beyler 2'ye. Bir abi novaları bas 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 bas. Bas düşsün ikra bas.
Benim parti AD'de beni çek Suat al beni.
2'yi aldım, hemen kata çekin buraya, hemen kata çekin buraya, hemen kata. Beyler Mele parti gel.
Benim parti
İçini temizle, içini temizle. Hemen taşı bukluyoruz beyler, hemen taşı bukluyoruz bak. Bukla taşı, bukla taşı, bukla taşı, bukla taşı. Hemen iki parti yapış bırak demeçi kimden yemek istiyorsan bırak taşı bukla. Taşı bukla, taşı bukla. Meleler bize dalan melelere dal. Taşı buklayın abi. Pot bas, pot basın, pot basın. Bukla taşı, bukla, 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 bukla devam et. Bukla, bukla düşsün abi taş. Herkes abi taşa vursun. Az geri gel, az geri gel, az geri gel, az geri gel.
Emre TP at.
Topla abi, topla. Çek beni.
Emre basma pres o kadar.
kes.
Rezesin.
Öldük kanka, gerek kalmadı, adamlar geldi.
Katarın içine çekeceğim ben. Benim parti içine. Bastım parti hepi bas, bas ne olur abi bas.
Ben de bastım.
Bas ne olur bas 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 içine bas. Bas temizle katılır.
Al beni Suat.
Bas temize katılır. Bas temize katılır. Hadi abi iki vursanız lan şu katılara.
Suat AD'de Fatih beni hemen çek.
Tekli abi 18'de beyler Human Gate'e doğru 18'de. Götünüzü Human Gate'e verin. 18'de. Şu katıları bitirin be amına koyayım. Karus Gate'e gelin ya da ya. Yürü Karus Gate'e yürü. Karus Gate'e beyler yürü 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 beyler. Novalar döndü. Merdivene doğru. Merdiven ağzına. Merdiven ağzına bas abi novaları. Bas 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 bas. Nerede hepsi burada bas. Bas düşsünler bas. Burada çok için falan var. Staff'la şeye doğru. Şehzade falan var. Staff'la. Bak parte patla önüne 2. Novalar. Rajan'ın bak tepesine bas ne olur abi. Pislik neredesin? Nerede oynuyorsun amına koyayım ya? Nerede oynuyorsun Can? Sen partide yoksun ben anlamadım yani. Benim dediğim yerde vurabildin mi Nova?
Abi arkadan geliyor.
Parti. Abi tek bir kapıya basın abi Nova'ları bir. Bas kapıya. Bas kapıya. Bas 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 düşsün şu kapı. Aman adamlar ortasında.
Human Gate'den geliyorlar lan. Geldi.
Ölmeyen varsa parti. Oğlum adamlar.
Attım ben.
Attım.
Çok güzel. Bekle, bekle, bekle. Dağıl abi, dağıl, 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 dağıl. Bak Karus Gate'e doğru dağıl, Karus Gate'e doğru dağıl. Novalar dönüyor beyler. 2. Need for some 1. Bas abi Nova'ları. Bas dit. Bas.
Nehiri bitir. Yürü stafflaya staff. Sudan uzak dur. Nehirin içine gir.
Salih kapıdan kovaladı.
Nehirin içine gir. Geri kaç, geri kaç. Şeye kaçın. Herkes Human Gate'e kaçsın. Diğer gate'e kaçsın beyler. Herkes diğer gate'e kaçsın. Yürüyün abi diğer gate'e.
Çekin abi, öleni çek.
Agora oradan kovaladı. Human Gate arkasına sark Agora.
Hadi çek.
Kanka ben kaçtım da Human Gate. Human Gate'e Apex'in yanına yaklaşın abi, parti atın.
Suat beni görüyorsan rezesin.
Tamam mı? Diğer parti burada mı? Koray.
Geldiler.
Al.
Bas abi kapı. Bir bas ağzına. Bizim parti bas yeter. Bas bas bas, TSC vuramıyor bile. Bas.
Çektim bizim parti.
Çok güzel. Hemen Tripcan'ı al. Beyler hemen Mele parti burada mı? Secret. Secret acele gel partiye. Uyuma. Çık partiden gel partiye. At partiden adamı.
Hakan toparlanana kadar adamlar ayıkacak ha.
Koran hemen katı şey al. Buklayın. Katıları çekin.
Bukta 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 katayı çekemem, kata parti FM dolu. Bizim mele şey öbis girişinde.
Secret çık partiden bak. Üçü de aldım.
Kaleye şeye vur lan kale.
Kaleyi bukla, kaleyi bukla, kaleyi bukla, kaleyi bukla, kaleyi bukla. Kale 18 beyler, kale 18. Acı.
Bak sağ tutuyorlar lan.
Geri gel hafiften, geri gel, bir 10k gelsin.
Geldiler.
Katılar merdivenin ağzına vur, merdivenin ağzına beyler 2.
Salih de geliyor Salih.
Bekle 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 bekle, merdivenin ağzına katılar hazır ol. Ayık olun.
Hakan.
Ayık olun beyler. Bekle bir dakika kanka, gelmiyor Salih, bekle. Agoro da burada. Gelin buklayın kanka, gelin buklayın. Tesis sola beyler, sola çık 2. Sola, sol merdivene kanka, bas onları, bas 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 sol merdivene. Çıkın sol merdivene basın. Tesisin üstü. Çok güzel. Çok güzel, hemen kaleyi buklayın abi. Hemen kaleyi buklayın. Hemen kaleyi buklayın. Hemen kaleyi buklayın. Atak, kaleye atak, kaleye atak. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel şimdi. Geri gel. Agora ölecek. Geri gel, geri gel, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Salih gel.
Bekle, geri kaç kanka. Ölmeyeyim ben. Çok güzel. Bir beyler. Kenan geri, geri gelin, geri. Parti açacağım. Okeyle. Okeyle, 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 okeyle Kenan. Attım parti. Beyler içindeki meleler içinize gider. Adam bize vuruyor amına koyayım. İçimize gider oğlum. Kapının ağzına 2. Kapının ağzına öldüm amına koyayım.
Arkaya parti yapar.
Bas onları. Bas arka onları bas. Herkes öldü.
Bas bas bas. Bas lan.
Bizim partinin hepsi düştü amına.
Ben çektim.